Agalar, bildiğiniz gibi kod dağıtıyorduk videolarda. Bu son video. Arkadaşlar 19'da atıyorum videoyu. 2'ye böleceğim kodu. 8 haneli kod var. 4-4 böleceğim. 19'da videoyu izlemezseniz sıkıntı yok. Kodu aşırı zor yerleştireceğim arkadaşlar. Şimdiden herkese bol şanslar. Kodu nasıl girebileceğinizi göstereceğim. Bazı arkadaşlar merak etmiş. Agalar, ilk olarak bakın. Üstte Valorant puanı yazan yer var ya, ona tıklıyorsunuz. Sayfa açıldı değil mi? Riot, pin ve kodlar var 3. sırada. Basıyorsunuz. Kodu buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Şimdiden herkese bol şans diliyorum. İyi seyirler. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle dün gece 5 civarında bildiğiniz gibi gece pazarı geldi. Bugün bütün hesaplarımdan gece pazarı açılışı yapacağız arkadaşlar. İlk hesabımızla başlayalım. Eğer yapmadıysanız siz de yapabilirsiniz. Bu sabah aktif oldu. Evet, ilk hesapta fazla bir bok yok gibi arkadaşlar. Mavi hep. İlk başta mavileri açalım. Evet, Prizma 2 Şerif. Efsane, mükemmel. Mavileri hızlı hızlı açacağım. Prizma 2. Seti tamamlayacağız herhalde. Bu ne? Şenlik Stinger. Tamam. Muharebe Ghost. Okey. Şimdi morlara geçelim. Morlardan ben büyük hissediyorum. Aa, sarmalı operatör çıktı. Sarmaz. Vay, yağmacı şerif ama %16 indirimli yani vermese daha iyiymiş. Arkadaşlar ilk hesaptan bok gibi çıktı. Bakalım diğer hesaba geçelim şimdi. Agalar ikinci hesaba da giriş yaptık. Bakalım. En az iki tane sarı çıkarmamız lazım. En az. Bir tane sarı var. Yeşil ne? Güzel güzel. Full mor. İlk yeşil açalım. Ne çıkacak? Şimdi morları açıyoruz agalar. Bunda güzel çıktı. Prizma Ares bok gibi de. Bakalım neler çıkacak başka. Ya bu sarmal klasiği. Sarmala sokacağım. Kim getirdi bu sarmalı oyuna ya? Bir daha sarmal çıkarsa intihar edeceğim. Valorant Go 1 %45 indirim 976'ya güzel. Güzel. Akarı yok, kukarı yok. Yerçekimsel 34 indirimli 1170 güzel bu da. Agalar. Aa, Marshall sarmaz. Hadi güzel bir bıçak çıksın. Bıçak çıktı da güzel değil. 1.400'e alınır mı? Orası kafi agalar. Beklediğim gibi çıkmadı. Çok mor çıkardık, sarı çıkardık ama bunda da çöp çıktı. Evet agalar, diğer hesaba da girdik. Bakalım bundan ne çıkacak. Orta.
Çok mavi yeşil çıktı. Hızlı açıyorum yeşilleri mavileri. Zaten bir bok çıkmıyor. Çıkmadı. Şimdi morda. Büyükteyiz şimdi agalar. Büyük oynayacağız. Bundan bakın. En az en kötü bir tane yağmacı çıkarmamız lazım %50. Asil Vandal %11 ne abi? Bak Asil Vandal güzel tamam. Ama %11 ne aga? Evet. Sarıyı açıyorum. Totem yapacağım agalar. Burnumla basacağım şimdi bakın. Sarıyı açıyorum. Anasının %27 Fatih Kılıç. Ne yapayım aga ben Fatih Kılıcı ya? Geç diğer hesaba geç. Evet girdik yeni hesabımıza da. İki tane sarı. İlk defa iki sarı çıkarttık. İki tane de mor, bir yeşil bir mavi. Açtık mavilere, yeşillere. Çöp. İndirimleri iyi ama alınmaz yani. Şu kış harikası güzel de. Moru açalım. Ya Valorant Go ne amına koyayım? İstemiyorum Valorant Go ya. Yer çekimsel uranyum. Güzel ama indirim az. Şimdi arkadaşlar iki tane güzel bıçaktan indirim çıkarırsak manyak olur. Efsane olur. Kapadım gözümü. Açtık ikisinde 31 indirim. İkisi de 31. 2400'e. Sarar mı bilmiyorum. Bir punk elektro bıçak. Ama asil 2 bir alınır mı diye düşündüm. Diğer hesaba geçelim agalar. Agalar son hesaptayız şimdi. İşler ciddiye bindi. 99 indirimli karambit çıkarmamız yok mu chat? Yokmuş. Yeşil, <laughs> yeşil bile çıkmadı. Yokmuş agalar. Baksanıza sarı bile çıkmadı. Neyse. Morlardan medet umalım. Açtık ilk başta. Artık son hesaptayız agalar. Garip totemler yapmak istiyorum. Bir çakmakla basacağız agalar mouse'a bakın. %100 çıkaracağını düşünüyorum agalar. Uğurlu çakmağım bu. Basıyorum. Bu ne ama? Neyse. Neyse helal. İkinciye basıyoruz aga. Bu sefer çakmakla değil. Klima kumandasıyla basıyoruz. Ya bu Valorant Go'dan çektiğimiz nedir bizim ya? Kim getirdi abi bunu skin'i? Bu skin'i kim getirdi amına koyayım ya? Neyse son skin agalar. Bastık. Kapadım ekrana. Oynat bakalım. Aa, şu amına koyayım sarmal operatör aferin. Ya 10 tane hesaptan çekiliş açılış yaptık agalar ya. 10 tane hesaptan açılış yaptık. Bir tane düzgün bir şey çıkmaz mı ya? Bir karambit çıktı, o da %31 indirimli abi. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Neyse agalar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.